Evet arkadaşlar, uzun zamandır koleksiyonum part 5 gelmiyordu. Bu yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Şimdi vlog videosu da gelecek. Ben kırtasiyeden araba alacağım falan. Yok falan falan filan. Şey en geç benim doğum günümde yani şey olacak. Gelecek arabalar internetten sipariş asorti gönderecekler. Şey bir de neydi o ya? Doğum günüm 27 Ağustos. Şuradan bir like'ınızı alırım, bir de abonenizi alırım. Yani babam bana alacak. Ben de hangi tür arabalar geleceğini bilmiyorum zaten. Bugün veya yarın sipariş verir. Ve bu videoya çok çok büyük like gelirse 5-10 like, 5-6 like gelirse vlog videosunu çekeceğim. Öyle yani şey olacak. Daha eğlenceli olacak yani. Lütfen like atın. Doğum günümde çok like patlaması bekliyorum yani. Atmasanız da sıkıntı değil. Zaten izlenmiyor videolarım. İzlenmesi için paylaşın yani. Dediğim gibi 5 like gelirse 5 veya 6 ne olursa artık gidip vlog videosu yapacağım. Şaka yapmıyorum. Yaparım yani. Benim için sıkıntı değil. Kırparım bazı yerlerine. Size 10 dakikalık video çıkartırım. Asarım, incelerim yani. Benim için sıkıntı değil. Okullar da açılıyor yani. Bu yani siz beklediğinizi pek sanmıyorum ama ne zaman 9 gün oldu. 9-10 gün oldu. Ben de bu part 5'i yapacağım, çekeceğim yani. Ay, ay. Neyse. <laughs> Vlog videosu gelecek yani. Dediğim like gelirse gelecek yani. Yani vlog video, vlog 1, vlog 2, vlog 3, vlog 4 diye gidecek bu, daha da uzayacak yani. Bunu da çekeceğim. Yani lütfen like atın yani. Ya hiç olmadı 2-3 like atsanız da olur. Çekeceğim yani. O videoyu size çekeceğim yani. Ona like istemiyorum ama lütfen istemiyorum ama en azından izleyip geçin yani. Like atmasanız bile izleyin yani. Sonuçta ben para kazanan biri değilim YouTube'da. O kadar çok izlenmediğim için arkadaşlar lütfen bir izleyin yani. Yorumları da açamıyorum. Yani Benim şimdi kullanıcı adımı değiştirdim. Uğurçup. Kaç 3 tane şey var Uğurçup. Siz bana yazabilirsiniz. İşte hangi şeyler gelsin diye yani. Yazabilirsiniz yani. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir videoya yorum yazmıştım. Onda şey yapabilirsiniz yani. Yine lise bir bok videosu da siz bana oradan yazarsınız. Ne istiyorsunuz falan filan işte. İleride bunlar daha da fazla olacak yani. Ona göre bana yazın ve şey yapın. Bana yazın, ne yapmamı yazın. Ne yapayım işte, hangi tür arabaları alayım. STH mı alayım sizin için? 4000 liralara gidip sahibinden bir tane buldum. 2-3 bin like gelirse ona fazla isterim. Çünkü 1000 lira harcayacağım bir arabaya. Onu alırım. Vlog videoma kaç like gelmesi gerekiyor biliyor musunuz? 5000 like gelmesi gerek. Eğer 5000 like gelirse ben para biriktirip o arabayı alıyorum ve şu mantar panoya takıyorum veya buraya koyuyorum. Sıkıntı yok yani, sizin için alırım. Siz yeter ki videolarımı beğenin. Benim için bu önemli yani. Biraz uzun oldu ama neyse. Gelecek. Dediğim gibi 27 Ağustos'ta gelecek arabalarım ve birlikte asacağız buraya. Hadi bay bay.